Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Gascoin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz arkadaşlar ama öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone değilseniz ve bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz arkadaşlar bu coinlerin de analizlerini yaparız. Gas Neo ekosistemine bağlı bir token arkadaşlar. Burada hızlı transfer yapma e, işlemine yar, işlemi yapıyor ve işine yarıyor arkadaşlar. Neo'da bildiğiniz gibi Çin'in Ethereum olarak adlandırılıyor. Yani Neo'da aslında bizim bir fiyatlanma beklentimiz var. E, bu fiyatlanma beklentisiyle birlikte işte Gas'ta da yansıyarak arkadaşlar Gas'ta da ciddi anlamda fiyatlanmalar yaşayabiliriz. Yani bunu her zaman göz önünde bulundurarak Neo'daki yatırım, Gas'taki yatırımımızı e, yapmamız, varsa da yatırımımız o şekilde bir beklenti içerisinde olmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani Neo ne kadar olumlu olursa, çünkü Neo'ya bağlı bir token, Neo ne kadar olumlu olursa Gas'ta da fiyatlanmalar o kadar olumlu olur diye hareket, hareket etmemiz gerekiyor. Güncel fiyat şu anda beş dolar seviyesinde arkadaşlar. Teknik analize göre e, Gas'ta beş dolar on beş sentte bir direnç var ve burası günlük bazda orta Bollinger bandıyla da destekleniyor. Kırılım gelmesiyle birlikte arkadaşlar beş elli altıda bizim bir ara direncimiz var. Burasının kırılımı kolay olacaktır. E, kırılım gelmesiyle birlikte altı dolar otuz altı sent seviyesine kadar yükseliş bekleyebiliriz. Fakat şöyle de bir durum var arkadaşlar. Bitcoin şu an için olumlu duruyor. Hiçbir problem yok. Eğer bu yükselişini devam ettirir, direnç seviyeleri üzerinde tutunumunu sağlarsa bu altcoin'lere olumlu, olumlu yansıyacağı gibi aynı şekilde gaza da olumlu, olumlu yansıyacak arkadaşlar. Yani gazda da Bitcoin'deki bu olumluluk e, yansımasıyla birlikte altı otuz altı kritik seviye. Bu seviyenin kırılımıyla yükselişler keskinleşecek arkadaşlar. İlk etapta sekiz dolar, kırılım gelmesiyle birlikte dokuz dolar yirmi sent. Burası da önemli arkadaşlar. Çünkü ana yükselişi getirecek. Sonrasında on bir buçuk dolar seviyesi, on iki dolar seksen altıya iğneyi atıyor fakat geri çekiliyor. Yani tam mum kapanışı gelmiyor arkadaşlar. on iki seksen altıda ikinci, üçüncü dalga yükseliş için önemli direnç seviyesi. Yani iğneli değil de tam mumlu gitmemiz gerekiyor ve bu seviyeyi kırmamız gerekiyor. Kırılımla birlikte ciddi anlamda fiyatlanma potansiyeli taşıyor arkadaşlar. Yani projesel bakımdan baktığımız zaman fiyatlanmama şansı yok. Çünkü Neo'ya bağlı ki Neo'yu da Çin nasıl savunuyor herkes biliyor arkadaşlar. Sahipleniyorlar coin'i. Neo'daki fiyatlanma e, Gas'a da yansıyacak. Sadece bunun için arkadaşlar Neo'da ciddi adımların atılması gerekiyor. Geri çekilmelerde de gazda takip edeceğimiz noktalar dört dolar elli yedi sent seviyesi. İlk destek burası. Kırılımı zor oluyor arkadaşlar. Yani kırılım geliyor, iğneli bir şekilde, hızlı bir şekilde toparlayıp üzerine atıyor. Bu seviye altına gelebilecek kırılımlarda olumsuz bir durum olmaması durumunda Bitcoin'de, yani otuz dokuz iki yüz seksen üç altına atıp o seviyelerde takılmaması durumunda iğneyi atar, hızlı bir şekilde toparlar. dört elli yedi üzerine tekrar atar ve bu seviyede seyreder arkadaşlar. Ancak ters bir durum olması durumunda dört kırk bir, dört yirmi bir ve üç dolar seksen beş sent seviyeleri geri çekilmedeki potansiyel hedeflerimiz bizim. Ancak böyle bir geri çekilme beklentim yok arkadaşlar. dört saatlikte de grafiğe bakacak olursak dört saatlik bizlere ne söylüyor? dört saatlikte orta Bollinger'in altına atmadığımız sürece problem yok gibi görünüyor arkadaşlar. Orta Bollinger bandı da e, şuradan hemen açalım. dört dolar doksan üç sent seviyesine tekabül ediyor. Yani bu seviyeye bir geri çekilme gelmesi gayet normal. Ancak alınabilecek tepkiyle birlikte beş on beş üzerine atacaktır dört saatlikte. Tutunum gelirse arkadaşlar beş dolar elli altı sent potansiyel hedefimiz. Yani hiçbir problem yok. Zaten süper trendimiz de al sinyalini veriyor. E, gazda fiyatlanmalar bu şekilde olacak arkadaşlar. Onun dışında gaz için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum.